Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız tekli trabzanlardan oluşmaktadır tamamen. Ön kısmı, yan kısmı, şu taban kısmı, arka kısmı, bütün hepsi tekli trabzanlardan oluşuyor. Teknik olarak kolay ve keyifli bir çalışma. Burada görmüş olduğunuz kulp kısmı ise sık iğnelerden oluşuyor. O da kolay ve keyifli bir çalışma oldu. Elimden geldiğince rengiyle, modeliyle orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Ne kadar ip kullandığımı, ölçüsünü videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz bütün detaylarına. Kolay, keyifli bir çalışma. İçerisi de bir o kadar geniş, günlük hayatta kullandığınız birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde sığdırabilirsiniz. İsterseniz içerisine astarlama, çıt çıt, fermuar da yapabilir ya da bir terziden yardım alabilirsiniz. Bu haliyle bile çok güzel, şık bir çalışma. Böyle yazın ya da işte bu ara böyle bütün kıyafetlerinizle kombinleyebileceğiniz harika bir çalışma oldu. Orijinalinde iki farklı renk vardı. Birisi pembe tonlarında, bir de böyle siyah tonlarındaydı. Ben bu rengini yapmayı tercih ettim ama illa aynı renk yapmanıza gerek yok. Farklı ipleriniz varsa, elinizde kalan yarım ipler varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Burada orijinalinde benim, ya ben fotoğraftan görerek çalıştım. Orijinalini birebir görmedim. Fotoğraftan bakarak bu modeli çıkarmaya çalıştım. Eksik ya da hatalarım olabilir. Burada dediğim gibi fotoğraftan gördüğüm kadarıyla rafya iple çalışılmış gibiydi. Ben kağıt iple çalıştım. Dilerseniz sizler bunu daha farklı iplerle de çalışabilirsiniz. Polyester makrome ile, pamuk iplerle. Tabii kullanmış olduğunuz ipin yapısına göre, inceliğine göre çantanızda da farklılıklar olabilir. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Dediğim gibi ben kağıt iple çalıştım. Çıkan sonuç çok çok güzel, oldukça şık ve böyle kombin kıyafetlerle falan harika bir çalışma oldu. Dilerseniz uzun da çalışabilirsiniz kulbu. Ya bu tamamen hani çantada değişiklik yapabilirsiniz. Bu tamamen sizlerin zevkine ve maharetlerine kalmış bir durum. Ama gerçekten güzel, keyifli bir çalışma. Böyle sonuç gerçekten memnun ediyor. Hem genişlik olarak, model olarak böyle güzel bir çalışma oldu. Ben keyifle ördüm. Umarım sizler de beğenir, keyifle örer ve sonunda sağlıkla kullanırsınız. Evet, elimden geldiğince bütün detaylarını videonun içerisinde bahsetmeye çalıştım. Eğer örerseniz Instagram'dan daha sonra benimle de paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Çünkü geri dönüşleriniz benim için büyük bir motivasyon kaynağı oluyor. Bir de beğendiğiniz modeller olursa Instagram'dan bana mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Ben eğer örebileceğim bir modelse zaten seve seve örerim. Elimden geldiğince anlatmaya çalışırım. Çünkü örüp üretmek bana da çok iyi geliyor. Birçok insana iyi geldiğini biliyorum. Böyle çıkan sonuç çok çok memnun ediyor gerçekten. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim.
Burada modelimize başlarken ön ve arka geniş paneller var. Önce onu yapmaya başlayacağız. Siyah ipimle başlıyorum burada. Kilit zincir çekerek başlıyoruz. Bu şekilde zincirler çekiyoruz. Burada fazla fazla çekelim zincirlerimizi. Daha sonra fazla kalanları bir makas yardımıyla keseriz. Bu şekilde fazla fazla uzun uzun zincirler çekip gelelim. Bu şekilde fazla fazla zincirlerimi çektim. Şimdi modelimizi kurmaya başlayacağız. Çakma sık iğneler, yani tekli trabzanlar öreceğiz. Burada bu benim zincirimin ön tarafı. Zincirimin arka tarafını çeviriyorum ve her bir zincirin arkasında kesik çizgiler var. Bu şekilde eksiye benzeyen modelimizi bunun üzerine kuracağız. İpimi tığıma doluyorum. İlk zincirin arkasındaki kesik zinciri boş bırakıyorum. İkincisinin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak bir tane tekli trabzan örüyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki kesik çizgiye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak ikinci çakma sık iğnemi oluşturuyorum. Ya da tekli trabzanla diyebiliriz. Hem çakma sık iğne hem de tekli trabzan deniyor bu tekniğe. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki kesik çizginin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Üçünü kaydırarak üçüncü çakma sık iğnemi ya da tekli trabzanımı oluşturuyorum. Bu şekilde altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane tekli trabzan örüyoruz. Toplamda 60 tane tekli trabzan örüp gelelim. Bu şekilde 60 tane tekli trabzan örüp geldim. Şimdi 60 taneyi tamamladıktan sonra bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane tekli trabzan örüyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Ona da ikinci tekli trabzanımı örüyorum. Burada şöyle 3 tane tekli trabzan ördükten sonra dördüncüsünde ipimizin rengini değiştireceğiz. 3 tane tekli trabzanımı ördüm. Tekrar doluyorum. Dördüncü ilmeğime batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Bu noktada yeni ipimi, diğer beyaz renkli ipimi dahil ediyorum. Parmağıma doluyorum. Arkada birazcık uzun bırakıyorum. Ondan sonra araya gizleyip keseceğim. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Parmağımla bu şekilde arkaya tutturuyorum. Siyah ipim de boşta gördüğünüz gibi. Tığıma beyaz ipimi doluyorum. 3 ilmeğimi beyaz ipimle kaydırıyorum. Hem siyah ipimi hem de beyaz ipimin bu kısa kısmını arada gizleyeceğim. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe batıyorum ve bir tane tekli trabzan örüyorum. Bu arada yine hem siyah ipimi hem de beyazın bunu gizleyerek Altta yürüterek örmeye devam ediyorum. Beyaz ipimle ikinci tekli trabzanımı örüyorum. Beyaz ipimle üçüncü tekli trabzanımı örüyorum. Şimdi dördüncüyü örerken ipimizin rengini değiştireceğiz. İpimi tığıma doluyorum. Dördüncü ilmeğe batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Bu noktada beyaz ipimi bırakıyorum. Siyah ipimi parmağıma doluyorum. 3 ilmeğimi kaydırıyorum ve siyah ipime geçiş yapıyorum. Bunu artık gizlemiyorum. Makas yardımıyla keseceğim. Ama beyaz ipimin devamı olan kısmı arada gizliyorum. Siyah ipimle çakma sık iğne yaparken bir sonraki ilmeğe batıyorum. Yine çakma sık iğne yapıyorum. Siyah ipimle 3 tane çakma sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Şöyle beyaz ipte bakın arada gizleyerek örmeye devam ediyorum. Şimdi dördüncüyü örerken batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Dördüncüyü örüyorum. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim varken ipimin rengini değiştiriyorum ve beyaz renkli ipime geçiyorum. Bu sefer örerken siyah ipimi araya gizleyeceğim. Beyaz ipimle kaydırıyorum. Beyaz ipimle 3 tane çakma sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. 3 tane ördükten sonra dördüncü de ipimin rengini değiştiriyorum. İlmeğime batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 3 ilmeğim var. Bu noktada siyah ipime geçiş yapıyorum. Beyaz ipimi de arada örerken gizleyeceğim. Bu sefer siyah ipimle beyaz ipimi arada gizliyorum. Onunla siyah ipimle örüyorum. Böyle bakın 4 tane siyah, 4 tane beyaz. Aslında teknik olarak tekli trabzan yapıyoruz. Hiçbir farklılık yok. Sadece bu geçiş noktalarına dikkat etmek gerekiyor. Her zaman dördüncü tekli trabzanı yaparken ipimizin rengini değiştiriyoruz. Ve örerken de kullanmadığımız ipi örerken araya gizleyerek örmeye devam ediyoruz. Teknik olarak sadece tekli trabzan yapıyoruz. Sadece ipin renginde farklılıklar var. Bu şekilde 4 tane siyah, 4 tane beyaz, 4 tane siyah, 4 tane beyaz yaparak tekli trabzanlarımızı sıra sonuna kadar örmeye devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda siyah ipime geçiş yaptım. 4 tane siyah ipimizle çakma sık iğne yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Alttaki ilk tekli trabzan sayısını 60 tane yaptığınızda üstteki sırada modelimiz bu şekilde eşit bir şekilde oturuyor. Şöyle her sıranın sonunda muhakkak elinizle el ütüsü yapın. Yani böyle düzeltmenizi tavsiye ederim. O zaman güzel bir çalışma elde etmiş oluyoruz. Beyaz ipimizle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane bu şekilde modelimizin ikinci sırasını oluşturduk. Şimdi üçüncü sırada sadece siyah ipimizle tekli trabzan yapacağız ve beyaz ipimizde örerken arada gizleyeceğiz. Bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. Siyah ipimi hemen şöyle araya alıyorum. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğin üzerine bir tane tekli trabzan. Bu arada bakın araya gizledim.
Yine örerken araya gizleyerek örüyoruz. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da tekli trabzan. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine siyah ipimizle sadece tekli trabzan yapıyoruz bu sırada ve örerken de beyaz ipimizi araya gizliyoruz. Şöyle. Kenardan da bu şekilde gözüküyor. Bu şekilde tekli trabzanlar örerek sıra sonuna kadar gelelim. Siyah ipimle sıra sonuna kadar geldim örerek. Şimdi sıra sonuna geldiğimde bir zincir çekiyorum. Örgümün arkasını çeviriyorum. Yine beyaz ipimi araya gizleyeceğim. Burada siyah ipimle 4 tane çakma sık iğne, yani tekli trabzan yapacağım. Dördüncüsünde ipimin rengini değiştireceğim. Burada ikinci sırada ördüğümüz bir siyah bir beyaz var ya, onun aynısını öreceğiz. İlmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe bir tane tekli trabzan. İkincisine geçiyorum. Ona ikinci tekli trabzanım. Bakın beyaz ipimi de arada gizleyerek örüyorum. Hemen üçüncü tekli trabzanımı örüyorum. Dördüncüsünü de tığımın üzerinde 3 ilmeğim varken beyaz ipimi alıyorum. Kaydırıyorum ve siyah ipimi araya gizliyorum bu sefer. Beyaz ipimle 4 tane tekli trabzan örüyorum. Ve burada örerken dördüncüsünde yine ipimin rengini değiştiriyorum. Siyah ipime geçiş yapıyorum. Bakın buradakinin aynısı. Bu sefer de yine 4 tane siyah ipimle tekli trabzanlarımı örüyorum. Şöyle dördüncü de yine ipimin rengini değiştiriyorum. Beyaza geçiş yapıyorum. Bu sefer de beyazla 4 tane tekli trabzan örüyorum. Şöyle muhakkak düzeltmelerimizi yapalım. Şöyle her sıranın sonunda bakın tam üstüne denk geliyor. Bu sırada ne yaptıysak aynısını bu sırada da yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldiğimde bu sefer örgümün arkasını çeviriyorum ve siyahla, yani burada siyahla sadece bir sıra siyah ördük ya, bir sıra siyahla öreceğim. Daha sonra bir sonraki sırada bir sıra siyahlı beyazlı olan sırayı öreceğim. Bizim modelimiz bu iki sıradan oluşuyor. Bir sıra bunu öreceğiz, bir sıra bunu, bir sıra bunu öreceğiz, bir sıra bunu. Ben daha öncesinde şurada örüp hazırlamıştım. Burada göstermek istiyorum. Bakın buradan başladık. Her bir sıra sadece siyah ördüm, bir sıra siyah beyaz ördüm. Bu şekilde bunun aynısından öreceğiz. Toplamda beyaz ipimli olan kısmı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sadece beyazlı olan kısmı saydım dediğim gibi toplamda 13 sıra kadar öreceğim. Bunun aynısını burada da örüp gelelim.
Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar örüp hazırladım. Burada ben bu sadece beyazlı olan kısmı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra ördüm. Son sırayı sadece siyah renkle ördüm. Şimdi son sırada son bir ilmeğim kaldı. Onun üzerine de çakma sık iğnemi örüyorum. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum ve bu şekilde bunu tamamlamış olduk. Bu parçadan iki tane yapıyoruz. Şöyle iki parça halinde örüp hazırlıyoruz. Bunların ölçüsüne şöyle bir bakalım. Ölçüsü eni 34 santim, boyu da 28,5 santim uzunluğunda oldu. Şimdi burada bu iki parçayı hazırladıktan sonra 3 tane de şu şekilde parça hazırlıyoruz. Burada iki tanesi yanlar için, bir tanesi de taban için. Burada başlarken şöyle şuradan göstereyim. Burada başlarken 13 tane zincir çekiyorum ve 13 tane zincir çekiyorum ve ilk sırada siyah rengimle 12 tane çakma sık iğne, yani tekli trabzan yapıyorum. 12 tane. Daha sonra ikinci sırada 4 tane siyahla, 4 tane beyazla, 4 tane siyahla tekli trabzan yapıyorum. Burada yapmış olduğumuz teknik olarak buranın aynısı. Sadece burada 12 tane var. Burada daha fazla vardı hatırlarsanız. Burada kenarlar için 2 tane yapıyoruz. Kenarlar için 2 tane yaptığımızın ölçüsüne bakalım. Şunları kenara alalım. Bu kenarlar için yaptığımın ölçüsü 30 santim boyu, eni de 7 santim. Taban için yaptığımın ölçüsü de yine 35 santim. Boyu da yine 7 santim. Burada yaparken neye dikkat ettim? Bunu dikkat ettim. Kenarlar için yaptığımı bununla aynı sırada yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 sıra yaptım. Bununla aynı sırada. Taban için yaptığımı da bununla tabanına denk gelecek şekilde aynı sırada yaptım. Olur da eksik gelirse üzerine örerim diye düşündüm. Olur da fazla gelirse buradan sökerim diye bu şekilde yaptım. Birleştirirken de yine orada da püf noktasını göstermeye çalışacağım. Şimdi çantamızın kulp kısmını örmeye geçebiliriz. Şimdi çantamızın kulbunu yapmaya başlayacağız. Bu şekilde ben iki tane hazırladım. Aynı ölçülerde burada beyaz iple göstereceğim. Siyah ip biraz kamerada çıkmıyor. O yüzden beyaz iple aynı ölçülerde aynı Diğerinden nasıl başladıysam aynı sayılarda başlayacağım. İpimden şöyle 10-15 santim uzunluğunda bırakıyorum. Daha sonra dikerken kullanacağım bunu. Başta ve sonda böyle ip bırakıyorum. Daha sonra bir tane ikili zincir çekiyorum. Bunu normal çektiğim zincirlere dahil etmiyorum. Sonrasında 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7 <clears throat> tane zincir çektikten sonra birinci ilmeği boş bırakıyorum. İkinci ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Bu şekilde her bir ilmeğin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna geldiğimde benim 6 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şöyle 6 tane sık iğnem olması gerekiyor. Şimdi devam ediyorum. Burada şöyle katlıyorum içeri doğru modelimi. Burada ilk yaptığım sık iğne var ya bu tarafta, sıranın sonunda. İlk yaptığım sık iğnenin bakın önde bir ilmek var, arkada bir ilmek var. İlk yaptığım sık iğnenin arkadaki ilmeğine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde birleştirmiş oldum. Sonra devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Arkadaki tek kanadına tığımı batırıyorum. Onun arkasında bir ilmek daha var. Ona da tığımı batırıyorum. Böyle eşittir işaretine benziyor. Onun üzerine de bir sık iğne yapıyorum. Geliyorum bir sonraki ilmeğin bu her iki ilmeğini tığımın üzerine alıyorum. Ona da sık iğne. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Bakın tam ortasına batıyorum. Arkadaki ilmeği ve onun arkasındaki ilmeği tığımın üzerine alarak sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine yine her iki ilmeğe tığımı batırarak sık iğne. Bu şekilde spiral bir şekilde yapıyoruz. Döne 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 sık iğneler yapıyoruz. İlmeğin ortasına batıyorum. İki ilmeği tığımın üzerine alarak sık iğne yapıyorum. Burada bir tık örerken gevşek örüyorum. Eğer sıkı sıkı örerseniz parmağınızı acıtabilir. Bir de kağıt iple örüyoruz ya, daha da acıtır, zor olur yani. O yüzden bir tık gevşek örmekte fayda var. Hem örümü kolay oluyor. Bu şekilde zaten ilmekler kendini gösteriyor gördüğünüz gibi. İki ilmek üzerine tığımı batırarak sık iğneler yapıyorum ve büyütüyorum. Böyle birazcık büyüyünce kulbumuzun şekli daha net ortaya çıkıyor. Bunu tabii kağıt ipte yapacağız biz. Bakın şöyle model ortaya çıktı, görüyor musunuz?
Bu şekilde döne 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 istediğim uzunluğa gelene kadar örmeye devam ediyorum. Dediğim gibi ben burada daha önceden örmüştüm bu şekilde. İstediğim uzunluğa geldiğinde de ipimi bir zincir çekip bu şekilde uzun olacak şekilde kestim. Sonra elimle şöyle düzelttim. İki tane ördüm bundan. Ölçüsüne şöyle bakalım. Yaklaşık 38 santim uzunluğunda oldu. Burada da muhakkak kulplarınızı montelemeden önce şöyle bir iğne yardımıyla tutturup bir bakmanızı da tavsiye ederim. Bu kulp sizin için yeterli mi değil mi diye bakmakta fayda var. Bütün parçalarımızı bu şekilde örüp hazırladık. Şimdi birleştirme kısmına geçebiliriz. Çantamızın parçalarını birleştirelim. Bunu en son düz tarafına, bunu da düz tarafını bu şekilde konumlandırıyorum. Bu da beyazlarda saydığımda 13 sıra, bu da beyazlarda saydığımda 13 sıra. Şimdi kilit zincir çekiyorum bir tane. Daha sonra geliyorum. Buradaki hemen ilk yaptığım tekli trabzanın olduğu araya tığımı batırıyorum. Motifimi alıyorum. Burada da yine ilk tekli trabzan sırasının araya şöyle ilk araya tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir sık iğne yapıyorum. Şöyle katlayalım. Devam ediyorum. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Arkada da yine bir sonraki sıraya geçerek sık iğne yapıyorum. Örerken şu kısa ipleri aralara gizleyebilirsiniz. Şöyle. Bir sonraki sıraya, arkada yine bir sonraki sıraya geçerek sık iğne yapıyorum. Burada bakın bir sonraki sıraya, arkada yine bir sonraki sıraya geçiyorum. Yine sık iğnemi yapıyorum. Şurada düğüm olmuş. <clears throat> Bir sonraki sıraya geçiyorum. Yine sık iğne. Böyle karşılıklı aynı sırada gidiyorum. Sık iğneler yapıyoruz. Başka hiçbir şey yok burada. Aynı sırada olduğu için aynı sıraları denk getiriyoruz. Buradan başlayarak sık iğne yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Şöyle sık iğneler yaptık. Siyah olunca biraz göstermiyor kendini. Aynı hizalarda sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi taban kısmının olduğu tabanı alıyorum. Burada tabanda alarken en son burada bitirdim ya, ipimi kopardım. Bunu şöyle çeviriyorum.
Bu ipini kopardığım yeri bakın bunu en sona alıyorum. Neden? Çünkü bu tabana ördüğümde olur da uzun gelirse yine üzerinden sökmeler yaparım diye. Olur da kısa gelirse de üzerine yine buradan ipimi bağlayıp örerim, tamamlarım diye. Çünkü buraya taban olduğu için birebir aynı değil. Mesela burada örgümüz dikey, burada yatay. Mesela burada 13 sıra beyazla ördüm, 13 sırada bununla ördüm. Tam eşit geldi, hiçbir sıkıntı olmadı. Ama burada kısa gelme, uzun gelme durumu olduğu için şimdi buradan başlayacağım dip kısmından. Dediğim gibi bu ipini kopardığım noktayı bu tarafa alıyorum. Eksik ya da fazla gelirse tamamlarım diye düşündüm. Her ne kadar birebir ölçüde yapsam da birleştirme yapınca işler değişebiliyor. Şimdi burada ilk araya tığımı batırıyorum. Bu tabanda da ilk araya tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Bir sonraki araya, orada da yine denk gelen bir sonraki araya arkada sık iğne. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar birleştirmelerimi yapıyorum şöyle. Burada sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Ben burada 2 sıra kadar fazla örmüşüm. Bunu sökeceğim. O yüzden bu tarafa almak mantıklı oldu. Bunu böyle sökeceğim. Fazla örmüşüm çünkü. Makas yardımıyla kesiyorum. Bu şekilde tam denk geldi. Eksik örseydim üzerine ekleme yapardım. Üzerine örgümü örerdim yine. Burada diğer kenar kısmını şimdi birleştiriyorum. Çantamın. Hemen yine köşeye tığımı batırıyorum. Burada ilk sıraya. Burada da yine ilk sıraya tığımı batırarak sık iğnemi yapıyorum. Bunu da aynı şekilde birleştirip şu sıra sonuna kadar gelelim. Kısmı da bu şekilde birleştirdim sıra sonuna gelene kadar. Sıra sonundaki son ilmeklerin üzerine de sık iğneler yaparak birleştirdim. Şimdi bir zincir çekiyorum ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Burada fazla kalan iplerimi de daha sonra makas yardımıyla keseceğim. Burada da yine şöyle bu kısmı birleştireceğiz. Şuradan başlayacağım. Şöyle Yine sık iğneler yaparak önce bu kısmı, burayı birleştireceğim. Daha sonra tabanı birleştireceğim. Daha sonra bu kenar kısımlarını birleştireceğim. En son şu arayı da yine sık iğnelerle birleştireceğiz. Burayı birlikte yaparız. Önce bunu şöyle birleştirelim. Üç kenarını birleştirip gelelim. Bu şekilde kenarlarını birleştirdim. Şimdi şu aralar kaldı. Burada ve burada bu açıklıklar. Bu açıklıkları birleştireceğim. Bu açıklıkları da bakın zaten ikisi de aynı eşit olduğu için buradaki ilmekler yine sık iğne tekniğiyle birleştireceğim. Parmağıma ipimi doladım. Hemen şuradaki köşeye tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bu noktada bir zincir çekiyorum. Burada bir sanki buranın devamıymış gibi bu kenardan başladım. Sonra karşılıklı ilmeklerime batarak sık iğneler yapıyorum. Şöyle sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar devam edelim. Sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geldim. Burada hemen şu tam köşenin olduğu noktaya tığımı batırıyorum. İlmeğimi buradan kaydırıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi şöyle kesiyorum. Sonra yine etamin iğnesi yardımıyla araya gizliyorum fazla ipimi. Bu yine fazlalıkları da makas yardımıyla kesiyorum. Burası da bakın şöyle düzgün bir görünüm kazandı. Bu arayı da birleştirelim. Göstermiş olduğum araları da şöyle köşeleri de diktik. Şimdi çantamızın gövde kısmı tamam. Kulp kısmını dikeceğiz. Çantamın kulbunda başında ve sonunda fazla fazla ipler bırakmıştım. Şimdi bu ipe etamin iğnemle geçirdim. Fotoğrafta 1, 2, bu iki beyazı atlıyorduk. İkinci ve üçüncü beyaz arasındaki siyah var ya, oradaydı kulbun bir kısmı. Diğer ucu da yine solda 1, 2, 2 beyazı atlıyoruz. İkinci ve üçüncü beyazın ortasındaydı fotoğrafta. Bu şekilde konumlandırmışlardı. Ben de yine aynı şekilde konumlandırarak dikeceğim. Bu araya hemen şöyle ikinci sıraya dikiyorum. Aynı renk olduğu için zaten sıkıntı olmuyor. Önden arkadan düzgün olacak şekilde dikiyorum. Burayı diktikten sonra bunu da göstermiş olduğum noktaya dikeceğim. Diğer tarafını çevirip çantamın diğer kulbunda yine aynı noktalara dikeceğim. Sonrasında çantamız tamamlanmış olacak. Çantamızın son hali bu şekilde. Ben şöyle buharlı bir ütü tuttum. Sonrasında çantam bu şekilde. Dilerseniz içerisinde astar ya da fermuar çıt çıt yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Umarım keyifle örmüşsünüzdür. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla kullanmanız dileğiyle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.